Pancarın hasat döneminde kök yapılarının düzgün, kendi yapısının düzgün olduğunu, tonaj, dagar tonajları öbür uygulanmamış yerlerden yüksek olduğu, en önemlisi de klorunun yüksek olması, şeker oranının yüksek olması. Yani bizim burada şeker oranı 14, 15 o civarlarda geziyor. 16 toprağına göre değişen yerler 16 oluyor. Ama bizim Panoramix uyguladığımız yerlerde 18, 18,5 geldi.
Pancarda kurak dönem olduğu için 3 defa sulayabildik pancarı ve 6 dagardan 48 ton pancar aldık. Kara toprakta 13-12 beklerken 17-18 geldi. Zaten direkt fabrikaya sattık pancarı. Oradan şeker oranı direkt geldi. 17.5, 18.3 o şekilde şeker oranıyla pancarımızı sattık.
Pancarda verim bayağı yüksek oldu. Şeker oranımız iyi geldi.
Pancarda ve çekirdekte ayçiçeğinde kullandık. Yani harikalar yarattı. Belki hani tonajlar abartı gelebilir. Geçen yıl pancarda degardan 10 ton verim aldık. 18.7 şeker oranımız geldi. Hiçbir hastalık görmedi pancarımız. Pancarda şöyle bir de farklı durum oldu. Tarım için uygun olmayan bir toprakta biz bu verimi aldık. Hani çorak dediğimiz kireç oranı yüksek bir toprakta. Şimdi biz çorak toprağın ortalamasına bakarsak degarda 7,5 ton gibi bir ortalama vardı. Biz 10 tona ulaştık. Bu da normal toprağın verdiği rakam yani.